Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün 21 Nisan günlerden pazartesi. Hep paylaşmış olduğum bir kovan var, 4 çerçeve 4 çerçeve diye. Bu orta güçteki bir kovanım olacak. Bunun ismi Yıldız. Bakalım ne yapmış. Uzun bir süre geçti. Kontrol etmedim. Kovanın başına geçerek sizlere anlatmaya başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir süre geçti dediğim gibi. Kontrol edemedim. Çok arılar hızlandı. Yetişmekte zorlanıyorum. Video çekmeler biraz sıkıntı olabiliyor. Bakalım bismillah. Oy oy oy. Çok sert yapışmış. Büyük ihtimalle doldu bu kovan. Oy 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 oy. Arkadaşlar, kovan dolmuş. İnşallah böyle belli oluyordur. Petekler beyazlamaya başlamış. Maşallah arkadaşlar, çok güzel. Tabii bir bizi yoracak. Arkadaşlar normalde kovana aktarmam gerekiyor ama polen tuzaklı bir kovana o kadar vaktim yok. Hemen şöyle soldan, özür sağdan başlayalım. Bu benim buraya en son arkadaşlar ben buna notlarımda baktığımda 7 Nisan'da ham petek vermişim. Ondan sonra yaklaşık 2 hafta gibi bir süre geçmiş. Kontrol etmemişim. Evet. Bu zaten ballıydı en sağda. Oy oy oy. Arkadaşlar zaten ballıydı bu. Şöyle rahat kontrol etmek için yana alayım bunu. Normalde yan tarafa alacaktım ama şöyle yana alayım bunu. Arkadaşlar mevcut çok artmış. İnşallah meme yapmamışlardır. Sıkışıp da. Arkadaşlar soğuklar bizi bayağı bir yordu. Oy oy oy. Arkadaşlar nektar geliyor. Evet, şöyle beyazlığı görüyorsunuz. Arkadaşlar bu 4,5 kilo vardır. Arkadaşlar büyük ihtimal bunu koydum 7 Nisan'da ham petek olarak. Arkadaşlar şöyle full günlüğü buna basmış. Şöyle hafiften bir kemer yapmış. Şuralara şöyle nektar gelmiş. Arkadaşlar artık beslemeyi kestim. Yaklaşık bir hafta oldu.
Arılara bir şey vermiyorum. Çünkü dışarıdan geliyor. Daha önce de söylemiştim. Oy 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 arkadaşlar. Yavru durumu bu. Maşallah. Gayet güzel. Arımız kemer yapmaya başlamış. Şöyle beyazlatmış. Yer kekikleri açmaya başlayacak demiştim. Buralarda görmeye başladım. Yer kekikleri normalde ayın 25 gibi falan açtığını geçen sene öyle gördüm. Fotoğraflarda öyle. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bu arılarımız sıkışmış yani arılarımızın çoğu sıkışmış arkadaşlar. Buralarda yine heves memeleri var ama içleri boş. Arkadaşlar acil acil bunlara kat gerekiyor. Katlarını atacağız inşallah. Arkadaşlar bunda da farklı bir kat atma tekniği göstereyim. Uygulayayım sizlere. Arkadaşlar bu kapalı, doğmaya yakın. Şunu şöyle ortaya alıyorum. Şöyle sol başa iki tane ham petek koydum. Arkadaşlar bu da güzel kapalı. Bunu da alıyorum. Şöyle kaydırayım. Çok güzel de bir koku var arkadaşlar. Bal kokusu, nektar kokusu. Arkadaşlar oğul memesi yok. Burada hevesler var ama özür. İçleri boş. Yani müdahale etmezsek eğer oğula çıkabilir. Sol duvara da bakalım arkadaşlar. Burada yavru var mı? Burada da var arkadaşlar. Ama fazla yok. Şöyle günlükler var mı?
Arkadaşlar normalde bunda yavru olmamış olsaydı ben şu 2 numaraya ham petek koyacaktım. Ama yavru var. Buraya ham petek koymayacağım. Yavruyu bölmemek açısından. İleri düzey ustalarımız bunu koyabilir. Ben de koyabilirim ama şimdilik koymayacağım. Öyle diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çerçeve var. Buraya 2 tane çektik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar buraya koyacağım ham peteği. Şöyle yaklaştırıyorum. Arkadaşlar bunun hepsi kapalı neredeyse. Bir şu en son vermiş olduğum çerçeve günlüklüydü. Bu çerçeve. Arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Evet. Şu şeyi günlüklüğü şöyle 2 numaraya alalım bunu. Zaten arının bunda artık bir işi yok. Bunda da şey var şöyle, evet. Güzel oldu. Bu da farklı bir yöntem. 2 numaraya aldık. Arımız bu sağ tarafa doğru arımız genişleyecek ve üst kata çıkacak. Evet. Bunu buraya aldık. Gayet de güzel oldu. Evet. Bu full arkadaşlar stok. Bir tane buraya ham petek koyuyorum. Kalemim bugün yazmıyor arkadaşlar. Normal üzerine tarih yazıyorum. Kalemin mürekkebi bitti herhalde. Arkadaşlar bunu buraya koydum. Bir tane bölme tahtası ile bunu daraltacağım. Evet arkadaşlar, bölme tahtamı aldım, geldim. Şöyle yine bunu 7 çerçeve yaptım. Alanı daralttım. Daha hızlı arıyı kata çıkarmak için alanı daraltıyorum ve arımızı kata alıyorum arkadaşlar. Şöyle katımı bir atayım, oradaki düzenlemeyi de göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, katımızı koyduk. Bugün 21 Nisan.
Arkadaşlar bir tane burada ballımız var. Şu ballıyı şöyle yapacağım. Farklı olsun. Şöyle bir koyayım şimdilik. Şöyle. Bu sefer de böyle yapayım arkadaşlar. Kate. Oldu mu? Gayet güzel oldu arkadaşlar. Bir tane de buraya bölme tahtası koydum. Kaç çerçeve oldu burada? 2, 4, 6, 7. Alt katta da 7 çerçeveydi. Bu şekilde yapmış oldum arkadaşlar. Arımız hem sağa hem sola açılacak. Zaten yavrular ortada, göbekte. Bunu da bu şekilde atmış olduk arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, kat atmada farklı yöntemler uygulayabilirsiniz. Ben de bu konumda böyle yaptım. Bakalım nasıl sonuç verecektir. Verecek daha doğrusu. Hep birlikte takibini gerçekleştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun inşallah videosunun devamı gelecek. Videonun devamından haberdar olmak için takip edebilirsiniz. Videolarımızı bir dakika bakayım. İnşallah belli oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, buradan Bilecik'ten tekrardan bütün dostlara, arkadaşlara selamlar, saygılar arkadaşlar.